Peker videolarını izliyor musunuz?
İzliyorum. Çok yakından takip ediyorum hem de.
Ne düşünüyorsunuz onlarla ilgili?
Vallahi yani çok çok enteresan şeyler düşünüyorum şu an. İnan ki aklımız allak bullak oldu böyle şeyler artık düşününce.
Yani böyle çok ciddi iddiaları var. İşte
Yani abi de adam belge ortaya koyuyor. İşin enteresan tarafı belgesiz konuşsa kimse inanmayacak da bir de belgeyle konuşunca mecbur insan aklına şüpheler düşüyor yani.
e, bunlar belgeler var diyorsunuz. Gerçek olması durumunda iddialarının sizin devlete güveniniz sarsılır mı?
Ya adam zaten şu an yani oy ya zaten oy oranları inanılmaz düştü zaten.
Devlete güven ki devletin güveni sarsılsın.
Bir ortalama oy oranlarına baksanıza. Kimsenin güveni kalmamış ya.
Ya demokrasinin olduğu bir ülkede, insan haklarının olduğu bir ülkede, yani hukukun, e, adaletin ve gerçekten hakim ve savcının olduğu bir ülkede şu an normalde Sedat Peker'in açıklamalarının söylediği takdirde bunun hepsinin yargılanması gerekiyordu, değil mi? Veya istifa edilmesi lazım. Ama baktığın ne bir istifa var, ne bir yargılama var, ne bir savcı harekete geçirmiş, ne bir hakim savcı hareketi, hiçbir şey yok. Artı hatta hala yaptıklarının doğru olduğunu inanıyor. Yaptıklarının hala doğru olduğunu savunu, savunuyor yani. Şimdi böyle bir ülkede yaşamak ne kadar doğru onu da bilmiyorum açıkçası. Çünkü artık devletin devlet olgusu diye bir şey kalmamış. Devlet olgusu tamamen artık çete, mafya e, paylaşımı var. Yani A K P, M H P ile B M arasında e, tamamen devlet, çete, mafyaya e, teslim edilmiş. Yani hani şey beklemek artık bu saatten sonra çok mantıklı gelmiyor bana. Yani bu saatten sonra artık e, <laughs> hani işte insan hakları savunucusu olacak, işte adalet olacak, işte ne bileyim yani hak hukuk olacak, demokratik olacak, demokrasi.
Acil bir seçim lazım. Başka bir şey demiyorum. Acil.
Ya bunları bunlar bunlar olduğu var sürece benim kendi şahsi inancım, ben inanmıyorum yani. Ha ne zaman ki bunlar gider gerçek anlamda bir bir seçim olursa, ama ha o seçimde ne kadar demokratik olacağı meçhul yani.
Sedat Peker'in e, bence bir oyunun peşinde olduğunu düşünüyorum.
Sedat Peker kendisi açıklama yapıyor ama.
Sedat,
Tamam ama Sedat Peker, Sedat Peker ma- mafya değil mi?
E, muhtarlığa ya da belediye başkanı. Mafya.
Mafya niye açıklama yapıyor?
Mafya şimdi şöyle.
Mafya niye devlete baş kaldırıyor?
Tamam. beş yıl öncesinde oy topladı AK Parti'ye. Şimdi bakarsanız ki AK Parti'nin şeyine çalışıyor.
Kim? Tamam. Niye kötü oldu? Niye kötü oldu?
Şimdi
Demek ki istediklerini yapmadıkları içindir.
istediklerini yapmadığı için değil.
Sedat Peker istedi, olmayacağını bildi. O yüzden de böyle Soylu'ya laf atıyor, Tayyip'e laf atıyor.
Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İstanbul davası.
Niye kaçtı?
İstanbul'daki ben bunu yapıyorum.
Niye kaçtı?
Tamam işte. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada duruyorsun.
Adam kesti, pardon, adam öldürdüğünü, kestiğini ortada söyledi.
Tamam söyledi.
Niye kaçtı?
Peki bunu itiraf edemeyenler de vardır.
Kaçmasaydı?
Böyle düşün. Şimdi tek bir kişinin mafya diyor.
Arkadaşım, böyle ben çıkıp da ben adam öldürüyorum, ben kesiyorum diyen adam toplumda, toplumda diyorum bak, toplumda iyi belirlenmez.
Ama şöyle bir şey. Toplum tamam toplum bunu bilmiyor mu?
İyi de belirlenmez, belirlenmez.
Toplum bunu bilmiyor mu? Kaç yıldır var?
Bugün sen de çıkarsın, bak bugün sen de çıkarsın.
peki devlet bunu bilmiyor muydu kötü biri olduğunu?
Biliyordu.
He?
E, hükümet kötü biri olduğunu bilmiyor muydu?
Kötü zaten kötü olduğunu biliyordu. Devlet onu kullandı. İşi bitti, attı.
E, bu peki bu iyi bir
Ha işte attığı
Budur yani.
şey mi?
için de sizce şöyle bir şey söyleyeyim.
İyi bir şey mi?
Attığı için de adam buna karşı çıktı. Beni kullanıp atıyorsun deyince.
Karşı çıkacak bir şey yok ki. Sen devlete niye karşı çıkıyorsun? Vardır bir bildiği diyeceksin.
Adam tamam şüphe yok.
Şunu soracağım. Siz evet yapmıştır diyorsunuz.
Evet.
Pis işlerinde kullanmıştır. O zaman devlet bu pis işleri yaptı yani.
Şimdi devlet mafya işleriyle uğraşmamış.
Devlet pis işleri yapmadı.
Yani yaptırdı ama
Yaptırdı. Ama bunu
Yaptırdı, biz de bunu söylüyoruz.
ben devlet pis işleri yaptırdı.
bunu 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 A K P döneminde yapmadılar. Bunu A K P döneminde yaptırmadılar.
Ama e, Peker'in iddiaları Soylu'nun da mesela bu uyuşturucu ticaretinin
Bunu bak yok, o yalan söylüyor.
Peki
içerisinde olduğuna dair.
Bir şey söyleyeceğim.
Binali Yıldırım'ın oğlu.
Yani o tarihe
Bir şey
Binali Yıldırım'ın oğlu.
kadar, A K P'ye kadar yalan doğru söylüyor, sonrasını yalan mı söylüyor?
söyleyeceğim. Soylu gibi soy Soylu gibi bir adam uyuşturucu veya da şöyle bununla bir işbirlikçiliği yapar mı? Yapmaz.
Yapmaz neye göre?
Yapmaz. Çünkü Recep
İnsanoğlu mesela.
Neden mesela, niye yapmaz?
Recep Tayyip'ten Recep Tayyip'ten sonra gelecek adam Soylu'dur.
Soylu değil bence.
Soylu'dur. Kim gelecek?
Soylu değil.
Ekrem İmamoğlu mu gelecek?
Haklı diyor.
Ya Sedat Peker zaten devletin bildiğin şey, neredeyse sır, sırları gibi bir şeyini sanki ortaya söylüyor.
Evet, sonuna kadar.
Hı hı.
Yani ona bir şey yapmışlar, yarı yolda bırakmışlar. Hepsini anlatıyor devletin bütün her şeyini. Gizli olan her şeyini sanırım.
Peki Sedat Peker'in YouTube'da ortaya attığı iddialar eğer gerçekse, e, devlete olan inancınız, güveniniz sarsılır mı?
Evet. Tabii ki. Zaten eğer gerçek olmasaydı Süleyman Soylu kanıtlarla ortaya atardı onu.
Vallahi hiç iyi şeyler düşünmüyorum adam hakkında.
E, iddialarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yalan.
Yalan olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen yalan. Bizzat yalan.
Peki e, koruma verildiğini söyledi kendisine ve bu belge çıkarıldı. Dün de Süleyman Soylu kabul etti.
O adam sadece ülkeyi bozmaya çalışıyor. Başka bir şey yok. Yani devleti birbirine katmaya çalışıyor. Başka bir şey yok. Devleti bozmaya çalışıyor o adam.
E, son günlerde Sedat Peker'in yayınladığı videolar gündemde. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Allah devletin kendi şeyi.
Neyi?
Yani nasıl desem, Sedat Peker devlet çıkardı. Sonra ne oldu bilmiyoruz. Aynı.
E, bu iddialar sizce gerçek midir?
Allah çok sular döner bu iddialarda. Yani hayırlısı olsun vatan için. Hı hı.
Hayırlısı olsun diyorsunuz. Bir bu e, Süleyman Soylu'nun açıklamalarını takip ettiniz mi?
Ee, Sedat Peker'in videolarını izledik. Süleyman Soylu'yu da izledik. Kendi aralarında bir çıkar. Hani devleti başka bir gündeme sokmaya çalışıyorlar. Vatandaşları başka bir gündeme sokmaya çalışıyorlar.
Peki vatandaşın gündemi ne?
Efendim?
Vatandaşın gündemi ne?
Vatandaşın gündemi tabii ki ekonomi. Yani şu an gördüğünüz gibi kafeler kapalı. Hani her yer kapalı, batak durumda. Yani önemli olan maddi anlamdadır. Hani ufak şeyler boş bana göre.
Şimdi Türkiye'de seçimler ne kadar demokratik, bunu da görmek lazım mesela.
Mesela Haziran seçimleri ortada. A K P çoğunluğu kaybetti, ne oldu? Her tarafı savaş alanına çevirdi yani. E bakıyorsun doğu tarafında yani e, Cizre'dir, Diyarbakır'dır, oralar savaş alanına döndü. E bunlar ne için yapıldı? Tamamen seçim için yapıldı. Başka hiçbir için yapılmadı yani. Kendi iktidarını tekrar korumak için yapıldı. Hatta dönem Bülent Arınç'ın açıklamaları var. İşte A K P iktidarsız yapamaz diye. Ya aslında bunun e, şey göstergesidir yani. A K P e, iktidarsız yapamaz. Ha, A K P çetelerle beraber iş yapıyor şu an. E, bu bir gerçektir. E, adam yıllardır Sedat Peker sonuçta devletin içerisindedir. Devletle beraber iş yaptı bu adamlar. Devlet adına mitingler yaptı bu adam. Oluk oluk kan akıtacağız. Onlar kanlarına banyo yapacağız. E, Karadeniz'de e, gitti miting yaptı. E, ve birçok kişinin yanında da fotoğraf, fotoğrafları var ya. Yani yer yerinde oynaması lazım değil mi? Yani ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Yani şey, bundan sonraki süreçte bir şeylerin değişeceğine de mi inanmıyorsunuz?
Ya değişirse de şu şekilde, yani o değişecektir ama hemen değişmeyecektir. Biraz e, zaman süreç işleyecektir. Yani ha ileriki, e, ileriki dönemdeki Peker'in açıklamaları nasıl olacak onu da bilmiyoruz. Mesela yedinci videoda örnek Binali Yıldırım oğlunun işte aslında e, Venezuela iki sefer gittiğini ve aslında bunun uyuşturucu trafiğini organize etmek, farklı bir yol bulmak için gittiğini söylüyor. Ya yapı, bakıyorsun yapılan açıklama işte e, Binali Yıldırım benim oğlum bir iş adamı test kitleri götürdü. Ama o dönemde Venezuela'da üç yüz altmış tane, üç yüz altmış vaka var. Türkiye'de otuz bin vaka var.
Çelişkili yani.
Ya tabii ki çelişkili yani. Şimdi otuz bin vaka olan bir yere mi sen test kiti daha çok ihtiyaç var? Maske ve tabii tıbbi cihazı üç yüz altmış olduğu bir yerde mi var yani? E şimdi yani böyle bir çelişki ödese yapılan, yapılan açıklama da çok fazla samimi gelmiyor. Alaaddin Çakıcı serbest bırakılmadan önce Alaaddin Çakıcı kim tarafından bırakıldı, serbest bırakıldı? A K P, M H P oyları yani şey yasayla beraber çıkardılar değil mi? E, e bu adam Türkiye'de ve dünyada e, çete örgütü olarak bilinmiyor mu? Ve devlet elle bırakılmadı mı bu? E bu şu an bu adamlarla işbirliği yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. E ama çıkan açıklamalar biz diyor ki biz işte e, çete liderinin hepsini yakalıyoruz. İşte biz şunu yapıyoruz. Ama zaten çete liderinin bir sen, sen kendini çıkartmışsın yani. Yani söylemler hem çelişki hem de çok e, inandırıcılığı yok. Yani samimiyetsiz.